Gahşiye Suresi Mekke'de nazil olmuş olup 26 ayettir. Gahşiye, kaplayan, saran demek olup, korkusuyla bütün insanları sarıp kapladığı için, kıyametin sıfatlarından biri olmuştur. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hel etâke hadîthul Gâşiyenin dehşeti her tarafı saracak olan o felaketin mahiyeti hakkında elbet sen de bilgi sahibi oldun. <laughs> Yüzler vardır, o gün yere eğilmiştir, zelildir. عامله <laughs> نصبه yorgundur bitkin mi bitkinidir. tasla <laughs> nara hamiyatan tusqa min ayin kızgın ateşe girerler susuyınca kaynar su kaynayan bir çeşmeden içerler leys lehum tuam illam Yiyecekleri sadece bir dikenden ibarettir. La yusminu ve la min Bu diken ne besleyicidir ne de açlığı giderir. Cuu <laughs> Ama yüzler vardır, o gün mutludur. Emeklerinin neticesini almadan ötürü gayet memnundur. Pek üstün ve pek muteber bir cennettedir. La tesma'u fîhâ lâ aynun Orada hiç boş söz işitmezler. Orada akan berrak pınarlar, Siha surun merfu'atu ve akwa'un mevdu'atu ve lamaariqu masfuufatu ve zarabiyun mabthutah Orada üstün kıymetli tahtlar, hazırlanmış kadehler, dizilmiş koltuklar, yastıklar, yayılmış halılar ve döşemeler. <laughs> o kafirler bakıp düşünmezler mi? Mesela deve nasıl yaratılmış? <laughs> Gök nasıl kurulup uçsuz bucaksız yükseltilmiş? <laughs> dağlar nasıl da yeri tutup dengeleyen direkler halinde dikilmiş. Yeryüzü nasıl yayılıp hayata elverişli kılınmış. Fezekkir innemâ ente leste aleyhim bimusaytir. İşte böyle. Sen insanları irşada devam et. Zaten senin görevin sadece irşad edip düşündürmektir. Yoksa sen kimseyi zorlayacak değilsin. İlla men tevalla ve kefer fe Allahu'l azabe'l Lakin kim ki imana sırtını döner ve inkar eder, Allah da onu en büyük cezaya çarptırır. <laughs> Elbette onların dönüşü bize olacaktır. Elbette hesaplarını görmekte bizim işimiz olacaktır.